İkna etmek diksiyonla başlar. Çünkü nasıl konuştuğun, karşındakini etkilemenin en güçlü yolu. Peki bunu 3 maddeyle nasıl başarabilirsin? 1. Anlaşılır konuşmak. Duyduklarınla yetinme, doğru kelimeleri seçmeyi öğren. Mesela anladım derken kelimelerin net çıkması seni daha profesyonel gösterir. Bu detaylar fark yaratır. 2. Doğru tonlama kullanmak. Sesini sadece duyurmak değil, onunla duygu yaratmak önemli. Mesajın etkisini arttırmak için hangi kelimeyi nasıl vurgulayacağını bilmek seni bir adım öne geçirir. 3. Akıcı ve kendinden emin konuşmak. Duraksamalar, e, I gibi dolgular özgüveni azaltır. Akıcı konuşmak ve kendinden emin görünmek karşındakilerin güvenini kazanmanı sağlar. Gelişmek ve kariyerinde sürekli ilerlemek için kaliteli ve erişilebilir eğitimlerle kendini her zaman güncel tutabilirsin. Etkili konuşmanın ve güçlü diksiyonun sırlarını öğrenmek, kariyerinde fark yaratmak istiyorsan sen de YEK Akademi'nin Diksiyon ve Etkili Konuşma programına katıl, geleceğini birlikte şekillendirelim.